Merhaba arkadaşlar. Yeni bir video hepiniz hoş geldiniz. Yeni civcivlerimiz geldi. Şimdi bunları yerleştireceğiz. Bu ana kucağımız. Evet arkadaşlar, bunu biliyorsunuz biz tasarladık. Bir arkadaşımız var, o imal etti. Evet arkadaşlar. Şimdi civcivlerimizi ana kucağına yerleştiriyoruz. Kocaeli'nde kümesimiz yapımı devam ediyor. O yüzden videoyu henüz atmadık. Ama nasip olursa güzel bir video atacağız. Bunlar bugün bir arkadaşımız Düzce'den gönderdi. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz, bize destek olursanız seviniriz. Hemen yem yemeyi keşfettiler. Isınmaya başlayınca sesleri gelmeye başladı. Evet arkadaşlar, bunlar Vorwerk. Asrot da var içerilerinde. Küçük oldukları için diğer yem yeme yerin içine giriyorlar.
Mustafa, bunlar uçma gidiyor. Evet arkadaşlar, civcivlerimiz otuz beş adet yeni yuvalarına yerleştirdik. Arkadaşlar bize destek olmak için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip paylaşırsanız çok seviniriz. Şu an bu işe daha yeni başlıyoruz. Evet, dışarıda akşam olmak üzere. Şimdilik sizlere hayırlı akşamlar diliyoruz. İyi seyirler. Videoyu sonuna kadar seyrettiyseniz çok teşekkür ederiz. İnşallah yeni videolarımız gelmeye devam edecektir.